Birinci bilgiye bakalım. E bir sıfırdan küçük olduğu zaman negatif olur. Dışarıya eksi E bir olarak çıkar. E iki de pozitifse dışarıya aynen çıkar. Eksi E iki olur. İster eksi olsun, isterse eksiyle çarparsak E bir artı E iki olsun. Mutlak değer içerisinde ya aynen çıkacaktır ya da başına eksi gelerek. Halbuki burada toplamları değil farkları var. Böyle bir şey mümkün değil. Dolayısıyla bu olamaz. E ikinin sıfır uzaklığı E birin sıfır uzaklığından fazladır deniyor. Mutlak değerden dışarı çıkan ya sıfırdır ya da pozitiftir. Buna göre E iki büyük eşit E bir olur. Tamamen büyük olmak zorunda değil, eşit de olabilir sıfır olacaksa. Dolayısıyla bu da kesin bir bilgi değil. E bir artı E iki büyüktür sıfır deniyor. Buraya bakacak olursak her ikisinin aynı işaretli olması mümkündür. Bundan dolayı da negatif de olabilir, pozitif de olabilir, zıt işaretli de olabilirler. Yani sonuçta toplamlarının sıfırdan büyük olacağına dair bir bilgi elde edemiyoruz. Bu da kesin değildir. Dolayısıyla doğru cevap D'dir.